Hey Cagu, sen iyi bir arkadaşsın. Bu yüzden seni affediyoruz. Ama bir daha yapmamalısın. Yoksa bundan sonra kimse seninle oynamayacak.
Tamam.
Bir sonraki maçta kesin oynayacaksın ama.
Söz veriyorum.
Ben ona güvenmiyorum. Bizi yine karısı yüzünden yarı yolda bırakabilir.
Söz veriyorum. Bir daha asla olmayacak, söz.
İşte böyle dostum. Karının peşinden koşmayı artık bırakmalısın. Yoksa sonsuza dek seni parmağında oynatır ve hayatın boyunca sana hükmeder. Senin onun sözünden çıkmayacağından da çok eminim. İstediğin gibi yaşamak istiyorsan beni dinlemek zorundasın.
Hey Jagdish, buraya bak.
Ne var anne?
Neredeydin sen? Ne yapıyorsun? Ona dokunma. Bırak onları.
Hayır anne.
Jagdish, onları turşu için hazırladım. Mahvedeceksin.
Al işte.
Turşucular çoktan geldi bile. Sen neredeydin? Her yerde seni aradım.
Neden?
Neden mi? Bayan Shanti'nin bahçesinden limon getirecektin ama seni bulamayınca Manohar'ı gönderdim.
Bu evde kimse yok mu yani?
Evde kimse yok. Dinle beni. Buralarda olsan iyi olur. Ben turşuyu sermeye terasa çıkıyorum. Sakın bir yere gitme. Olur da bir şeyler eksik olursa onları bana sen getirirsin.
Neden ben? Ablam ya da Anandi nerede peki?
Televizyon izliyorlar. Sakın ha onları rahatsız etme. Duydun mu beni?
Rahatsız etmem. Tamam, sen terasa çıkabilirsin. Şımarık kız. Sana ne yapacağımı gör. Demek anneme yaklaşırsın ha? Abla, televizyondaki kadınlar açık tenli ve çok güzel görünüyorlar.
Ne olmuş yani? Ben de açık tenli ve güzelim.
Evet ama o kadar açık tenli değilsin. Ama ben bu şımarık kızdan bahsetmiyordum. Onun teni aynı kara kediye benziyor.
Şaka mı ediyorsun? Ben de açık tenliyim. Tanışma töreninde bütün kadınlar çok güzel ve açık tenli olduğumu söyledi.
Açık tenlisin. Ama bence yeteri kadar açık değil. Sana bir şey getirdim. Bunu kullanırsan teninin rengi daha çok açılacak. Buna güzellik kremi diyorlar. Arkadaşlarımdan biri şehirden almış bunu. Artık şehir kızları bunu kullanıyor. Böylece filmlerdeki oyuncular gibi güzel görünüyorlarmış.
Güzellik kremi mi? Onu bana ver hadi.
Dur bakalım. Önce bana isim takmaktan vazgeçeceksin.
Tamam, sana isim takmayacağım. Hadi ver lütfen.
Bir şartım daha var. Bu güzellik kremini hemen kullanacaksın, tamam mı?
Tamam.
Jagdish, ben de kullanmak istiyorum.
Bunu senin kullanmana gerek yok. Sen zaten açık tenlisin. Bırak o kullansın.
Lütfen Jagdish, ben de kullanayım.
Hoşuna giderse bir tane daha getiririm, merak etme.
Akıllı ve güzel olduğunu sanıyorsun demek. Sürekli annemi etkilemeye çalışıyorsun. Bu kremi kullan da ne kadar akıllı olduğunu görelim bakalım.
Ay! Bu krem iğrenç kokuyor. Ne bu?
Açık tenli görünmek istiyordun değil mi? Ama artık çok çirkin görünüyorsun.
Aa!
<laughs>
Çok kaşınıyor. Bu nasıl bir krem? <laughs> Anne! Anne!
Güzellik kremi değildi değil mi?
Bu bir mürekkep temizleyici. O kadar aptal ki hiçbir şey bilmiyor aptal.
İstediğin kadar gülebilirsin. Anneme şikayet ettiğinde ne yaptığını anlayacaksın.
Kime isterse şikayet edebilir. Ben kimseden korkmam. Her şeyi hallederim. Çok akıllı olduğunu sanıyor. Bu tek bir şeyi kanıtlıyor. O gerçekten çok aptal.